Büyük bir talih kuşu konmuş bana. <laughs> Ben kafama Cerrahpaşa'yı koymuştum. Çok büyük hayallerim var her genç gibi. Ben Yusuf Şahan İbiş, 2003 Muş doğumluyum, 19 yaşındayım. İlk ve orta öğrenimi burada Muş merkeze bağlı Yavuz Selim İlk ve Ortaokulu'nda okudum. Daha sonra liseyi İnegöl Medya Hayri Çelik Fen Lisesi'ni kazanarak gittim o dönem. 4 sene yatılı orada okuduktan sonra işte üniversite sınavının neticesinde İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazandım. Ailemden bahsedecek olursam 3 kardeşin ortancasıyım. Bir ablam, bir küçük kız kardeşim var. Annem ev hanımı, babam serbest meslekte kırtasiyeci. Muavin olmak istiyordum mesela en basitinden çok küçükken. O da hevesim şuradan gelmişti. Küçükken işte anneannemlere giderken o minibüse binmeden önce muavinin şey diye bağırdığını, işte çiftlik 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 ya da istasyon istasyon, o bağırma bana çok zevkli geliyordu. Ben de onlar gibi bağırmak istiyordum. Üniversite hayatım benim için tabii çok şaşırtıcı oldu, çok farklı oldu. Çünkü ben İnegöl'de yatılı okuyorken ara ara okulun gezileriyle birlikte İstanbul'a gidiyordum. Ve ben her gittiğimde İstanbul'a daha fazla aşık olduğumu fark ediyordum. Ve kafamda şunu demeye başladım kendi kendime. Bir şekilde kendini İstanbul'a atacaksın. Bir şekilde hani orada ya okulunu okuyacaksın ya mesleğini yapacaksın. Hani senin buraya gitmen lazım. Sıralamalar açıklandı. Hacettepe ile Cerrahpaşa arasında kaldım. Şimdi gönlüm hemen hemen her şeyin bana Cerrahpaşa'yı işaret ediyordu. Ama Cerrahpaşa beraberinde birçok zorluk getiriyordu. Öte yandan ailemin isteyeceği ya da daha güvenli, daha rahat olabileceğim bir Ankara Hacettepe seçeneği vardı. Ama ben kafama Cerrahpaşa'yı koymuştum. Çıktığında çok mutlu oldum çünkü hayallerim gerçekleşiyor. Bir öğrenci işlerim diye bir internet sitesi vardı, burs duyuruları yapıyordu. Orada görünce başvurmuştum. Sonra işte görüşmeler vesaire gerçekleşti. Görüşmeler olurken okuldan birkaç arkadaşım ya dediler işte böyle iyi bir burs, böyle yüksek bir burs, hani nasıl buldun bunu, bize niye söylemedin falan. Sonra hemen internete girdim, baktım işte nasıl bir burs, neler veriyor. Bir anda baktım hani çok büyük bir talih kuşu konmuş bana. <laughs> İstanbul için çok çok önemli bir burstu. Çünkü sosyal anlamda beni çok çok destekleyen bir burstu. Ya bu bursun sayesinde birçok sosyal etkinliğe katıldım. Kadıköy'de tiyatrolara gittim, Beyoğlu sinemalara gittim. Sonra müze gezileri oldu, müze gezilerine katıldım. Ve tahmin edemeyeceğim ölçüde kültürel anlamda bana çok faydası dokundu. Benim gibi yeni üniversiteye geçmiş, belki de üniversitede olmalarına rağmen zorlanmış arkadaşlarım bu sene sizin benim aracılığımla bu burstan haberdar olacaklar. Belki çok ihtiyaçları olduğu bir anda bu burs onların elinden tutacak, onlara birçok konuda yardımcı olacak. Onları üniversite hayatlarına, şehirlerine bağlayacak. Ya bu yönden benim için çok heyecan verici ve çok mutluluk verici bir durum.